Kızlar şu şalın bir güzelliğine bakın Allah aşkına. Acem işler, ha. Öyle her yerde bulamazsın bunu. Ya, çok avrat pazarında da var bunda. Sus kız. Yalan konuşma. Ağzın bunun yamulur. Hem sen dışarı çıktın mı var? Nerede gördün? Güla dediydi. Güla ne anlar? Onun üç lafının dördü yalan. Güla dedin de aklıma geldi. Nerede o? Kırmızı don ısmarladıydı gene. <gülüyor> <gülüyor> Haberin yok mu? Kovuldu o saraydan. Aman be. O da kovulacak zamanı buldu. Dünya kadar borcu vardı bana ya. Gördün mü? Bak gitti güzelim akçeler. Geçmiş olsun. Sen bir su iç üstüne. Neyse, bak hele ne diyeceğim. Hürrem Sultan burada mı? Dairesindedir. Niye sordun? Bir yanına varacağım da. Korkuyorum ama çok. O niye? Niyesi mi var Hatun? Cadı diyorlar onun için. Bir bakışıyla kör ediyormuş adamı. Duymasın. <laughs> vallahi canım ne olur. Nereden duyacak ki? Buradan mı ki şu anda? Nerede ki? Duyar o duyar. Her yerde gözü kulağı var onun. <laughs> Sultanım. Şirin Hatun geldi. Sizi görmek istiyor. Şirin Hatun da Aman, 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 aman. Vallahi daire güzelmiş ha. Ne alıyor burada? Kimsin sen? Şirin ben. Sultanımıza haber ver. Kendilerine bir diyeceğim var da. Yalnız çok korkuyorum. Bir titreme geldi şu an. Bir şey yapmaz inşallah. Yapmaz inşallah sultanımız değil mi? Sultanımız karşındalar ya işte. Karşımdalar. Sul... Say mı hiç öyle cadıya benzer bir tarafı yok bunun. sen kimsin Hatun? Şirin ben, bohçacı Şirin. Nazar değmesin vallahi çok güzelmişsiniz sultanım. Valla ben bile sönük kaldım sizin yanınızda. Yanlış vakitte geldin Hatun. Bir şey almayacağım daha sonra alırsınız sultanım. Ben başka bir şey için geldim. Neymiş o? Birinden haber getirdim size. Bizzat yolladı beni. Dediğine göre siz bu iyiliğim karşısında bolca altın verecekmişsiniz bana. Zümrütler, yakutlar hediye edecekmişsiniz. Evvela söyle bakalım neymiş. Evet. Dur orla! Üzerini aranız mı? Arandı sultan. Aradı. Yaklaş Afuk git. Bundan böyle mesuliyetin artı Percim Hanım. yokluğunda... Sana büyük iş düşüyor. Merak etmeyin sultan. Her daim hizmetinizdeyim. Perşem bir tuzak olmasın bu. Rahat olun sultanım. Bütün tedbirler alındı. İyi. Sen yola çık. Mermer köşkün önünde bekle beni. Hatunlar, siz burada bekleyin. Sen kimsin Hatun? Kalk, dön yüzünü. benim sultanım.